Bilirsiniz, bu hayatta bazı şeyler arzu ediyoruz. Bazen genç bir adam ya da bir kadın evlenmek ister. İyi bir iş sahibi olmak istersin. Bir evin olsun istersin. Ailen iyi olsun istersin. Çocuklarının maişetini kazanmak istersin. Onlara iyi bir eğitim vermek istersin. Evlatlarını evlendirmek istersin. Hayatımızda öncelediğimiz şeyler var. Allah Azze ve Celle ise kitabında bize bu hayatta elde edebileceğimiz tek bir şeyin olduğunu ve bunun da her şeyden daha değerli olduğunu öğretir. Bu da Allah'a yakınlıktır. Allah'la aranı iyi tutmaktır. Onunla olan bağımızı gerçekten geliştirmek ve ona tutunmaktır. İnsanlar için problem şudur ki, hayat güzel olduğunda ve sadece güzel olduğunda herkesin dikkati dağılır. Bir video oyunundan bir filme geçersin. Sosyal medyada durum takip edersin, arkadaşlarınla takılırsın, bir restorana gidersin, uyursun. Ancak Allah resmin dışında kalır. Allah'a dair hiçbir şey kalmaz. Bu çok büyük bir imtihandır. Olabileceklerin hepsi budur çünkü. Ve sonra zamanlar zorlaşır. Arkadaşlar orada değildirler ve oyun artık iyi hissettirmez. Araba da gözüne iyi görünmez. Çünkü sağlığın gitmiştir. Sağlık gidince bunların hiçbiri artık bir şey ifade etmez. Tek umursadığın şey şu olur. Sadece hastane yatağından çıkmak istiyorum. Yürümek istiyorum. Tek isteğim bu. İnsanlar en sevdiğin yemeği getirir, yemek istemezsin. Sana bir film izletmek isterler, içinden izlemek gelmez. Uğruna yaşadığın tüm bu şeyler A'dan B'ye, C'den D'ye her şey. Bütün bunlar geçer gider. Ve bunların hiçbirisini umursamazsın. Çünkü Allah Azze ve Celle bir nimetini senden biraz azalttı. Ve bu noktada iki seçeneğiniz vardır. Eğer bir uçurumda bir kenarda olan insanlardansanız Allah'a şikayet etmeye başlarsınız. Bunu bana neden yapıyorsun? Böyle mutlu olmam hoşuna gitmedi mi? Ya da senin ve benim için olabilecek en büyük hazineyi kazanabilirsin. İşte bu alçak gönüllülük ve Allah'a yakınlıktır. Ve sağlıklıyken bile, zenginken bile, güzelken bile, her şey iyi giderken bile bunun farkında olmaktır. Yaşam destek ünitesine bağlı olduğumu fark etmemiştim. Ama o zaman bile Allah aslında her anımda beni rızıklandırıyordu. Kendi başıma hiçbir şey kazanmadım. Bunlardan hiçbiri hak ettiğim bir şey değildi. Bunun için Allah Azze ve Celle diyecek ki, işte onlara kazandıkları amellerden bir nasip vardır. Allah sonra Fetih Suresinin 29. ayetinde Fadıl kelimesini tarif eder. Allah'tan lütuf ve hoşnutluk istediklerini görürsün. Allah'ın kazandırdıkları değil, Allah'ın lütuf etmesi. Sen kendin yapamazsın, bir şey kazanamazsın. Size ne veriliyorsa bu Allah'ın bir lütfudur. Ama o an farkında değilsin. Çünkü öylesi daha kolay geliyor. Ama sonra Allah'a yalvarmaya başlarsın. Allah'tan istersin ve ona ağlarsın. Ve daha önce hiç dua etmediğin kadar Allah'a dua edersin.
Kendini daha önce hiç hissetmediğin kadar ona yakın hissedersin. Sonra Allah şifa verir ve sahip olduğun o anın farkına varırsın. Hastane odasında kimse yokken yalnız başınaydın. Allah'a yakarıyordun. Halbuki o anlar hayatındaki en tatlı anlardı. Bunlar gerçekten Allah'la aranızda hiçbir şeyin olmadığı hayattaki o birkaç andan biridir. Ve bunlar seni ahirette kurtarabilecek anlar olabilir. Allah'ın sana verdiği en büyük hediye bu olabilir. Ama sınırları zorlayan bazı insanlar için zamanlar daha da çetinleştiğinde, şayet başına bir kötülük gelirse, gerisin geri küfre dönüverir. Yüzünü döner, yüzünü çevirir. Bu ne anlama gelir? Allah'tan hiçbir şey istemiyorum demektir. Beni nasıl terk edebilir? Bana nasıl böyle zor anlar yaşatabilir? Ve bizim zamanımızda bunu anlamak aslında çok kolay. Hızlı tüketim toplumunda yaşıyoruz. Her şey çabucak gelir. Eğlenmek istersin, sadece telefonunuzda bir uygulama açman yeter. Bir şey satın almak istersin, Amazon'dan sipariş verirsin, kapına gelir. Her şey zahmetsiz ve anlık hale geldi. Bir şey mi istiyorsun? Sana hemen getirirler. Gitmek zorunda bile değilsin. O sana gelecek. Her şey hızlı, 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 hızlı. Artık hizmet almaya alıştık. Ve bir siparişiniz 2 gün gecikse, 3 gün gecikse, bir yıldız versin, baş parmağı aşağı, kötü yorum. Şimdi de Allah'a dua ediyorsun. Allah'tan dertlerinin bir kısmını halletmesini bekliyorsun. Ama işleri bu kadar çabuk halletmeye o kadar çok alışkınsın ki hemen olmazsa vay kötü hizmet, daha iyi bir müşteri hizmetlerine ihtiyacım var. Bir daha Allah'a yönelip bir şey istemeyeceğim. Çünkü artık bir müşterisiniz. Artık hakkınız var. Yüzünüzü Allah'tan çevirirsiniz, bilirsiniz. Beni dinlemedi bile. Sorunumu çözmedi bile. Bilin ki Allah Azze ve Celle'nin herkes için bir planı vardır ve sadece size bir karşılaştırma olması açısından evladını kaybeden Yakup Aleyhisselam'ın durumunu hatırlatayım. Allah çocuğunu yıllar sonra ona geri verir. Uzun yıllar sonra. Musa Aleyhisselam kıssasında da annesi çocuğunu kaybeder. Onu suya koyar ama o çocuğu birkaç saat sonra geri verir. Çocuk acıktığında aynı anneden emmesi gerekmişti. Çünkü o başkasından meme emmezdi. Buradan neye varmaya çalışıyorum? Bu dünyada bazen Allah senin o acına cevap verir. Onu hemen gideriverir. Ama bazen de uzun yıllar sonra rahatlatır. Ama bunların hepsinde bir lütuf var. Özellikle Yusuf'un bu kıssasını içindeki hayırlı olaylar yüzünden çok seviyorum. Bunların içindeki hayrı düşünün. Bunca yıl Yusuf'un babası ağladı değil mi? Neredeyse görme yeteneğini kaybetti ve Kur'an iki gözüne ak düştü der. Alusi rahimahullah gibi ulemadan bazıları yorumlarında ağlamaktan kör olur der. Ama bunca zaman Yusuf neredeydi? Yusuf hapishanededir. Yusuf tutukludur. Biliyorsunuz, o bir çocuk hizmetçiydi. Biraz büyüdüğünde hapse atıldı. Yıllarının çoğunu da hapiste geçirmiştir. Yani ya hizmetçi oldu ya da hapishanede mahkum oldu. Kulağa hiç de iyi bir hayat gibi gelmiyor. Bu iyi bir hayat değil. Ama hepsinin sonunda kralın bir rüyasını, ekonomi 7 yıl içinde çökecek ve insanlar açlıktan ölecek diye yorumladı.
Bu krizle nasıl başa çıkılacağını bilen tek kişi Yusuf'tu. Hapishanede olmasaydı krala asla yardım etmeyecekti. Ama Yusuf rüyayı yorumlamak için orada gider ve der ki, bu sorumluluğun üstesinden gelebilecek kişi benim. Beni hazine bakanı yap. Bu sorumluluğu bana ver. Ve ona bu görev verildikten sonra ne oldu? Yüz binlerce değilse bile binlerce ebeveyn ağlamadı çünkü çocuklarının açlıktan öldüğünü görmediler. Bir baba umutsuz bir şekilde yıllarca ağladı ama Allah onun gözyaşlarını binlerce aileyi ağlamaktan kurtarmanın bir yolu haline getirdi. Çünkü o ekonomiyi ve ekinleri kurtaramasaydı bütün arazi kuraklık içinde olurdu. İnsanlar açlıktan ölürdü veya savaş çıkardı. Her türlü kriz olurdu. Bazen yaşadığın zorluklar senin için daha iyi sonucu getirmeyebilir. Ama belki senin yaşadığın zorluklar sayesinde birçokları için bir sadakayı cariye olacaksın. Ve bunun farkında bile değilsin.
Daha çok video için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.